A. Adağın şartları. Bir adağın dinen geçerli olabilmesi için adayanda ve adanan şeyde bir takım şartların bulunması gerekir. Birincisi, adayan kimsede bulunması gerekli şartlar. 1. Müslüman olmak. 2. Akıllı ve ergenlik çağına gelmiş olmak. Çocuğun ve delinin adakları muteber olmaz. Çünkü bunlar hiçbir dini hükümle yükümlü değillerdir. İkincisi, adanan şeyde bulunması gerekli şartlar. 1. Adanan şeyin gerçekte mümkün olması ve dinen de makbul bulunması. Mesela, gece oruç tutmak adağım olsun veya kadının adet günlerimde oruç tutmak adağım olsun demesi gibi. Gece oruç tutma zamanı olmadığı gibi, adet gören kadının oruç tutması da dinen makbul ve caiz değildir. 2. Adanan şeyin kurbet yani bir ibadet çeşidi olması gerekir. İbadet olmayan şeyi adamak muteber değildir. Mesela içki içmek adağım olsun veya falancayı dövmek adağım olsun gibi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a isyan etmek için adak olmayacağı gibi Adem oğlunun elinde olmayan bir şeye yapılan adak da adak olmaz buyurmuşlar. Allah'a isyan konusunda adak adanamayacağını bildirmişlerdir. 3. Adanan şey farz veya vacip cinsinden bir ibadet olmalıdır. Namaz, oruç, hac, sadaka, itikaf, kurban gibi ibadetler adak olabilir. Ama sevap olan ve fakat bizzat maksut birer ibadet olmayan hasta ziyareti, cenazeyi uğurlama, abdest alma, gusletme, mescide girme, mevlid okutma ve benzeri şeyleri adamak sahih değildir. Şafilere göre ise müstahap olan bütün işler adanabilir. 4. Adanan malın adama esnasında adayanın mülkiyetinde bulunması veya adağın mülke yahut mülk sebebine izafe edilmiş olması. Buna göre sahip olunmayan bir malı sadaka olarak adamak muteber değildir.
5. Adanan şey, adayana önceden farz veya vacip olmamalıdır. Vakit namazları, Ramazan ayı orucu, farz olan hac ve vacip olan kurban gibi bir ibadet adanacak olursa bu da geçersizdir. Çünkü adayan, adaktan önce bunlarla yükümlüdür. Türbelere mum yakmak, bez bağlamak, horoz kesmek, şeker ve helva dağıtmak gibi adak adetlerinin de dinde yeri yoktur.